Merhaba C S iki ailesi, bugün sizlerle birlikte bedava harika bir C S hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar videoyu burada durdurdum çünkü aynı videoyu yapacaktım. Aynı videoyu yapmamak için bir önceki videoyu koydum. Çünkü güncel link hilesini vereceğim için arkadaşlar bilginiz olsun. Kesinlikle günceldir. Devam edelim. Şunu söyleyelim, bedava hileler bize ait değildir. Altını çiziyorum. Bedava hileleri forumlardan sağdan soldan buluyorum ve test ediyorum. Virüs var mı yok mu sizlere sunuyorum. Sizler de indirmeden virüs totalden bakabilirsiniz. Elbette virüs olacaktır. Çünkü üçüncü parti üçüncü yazılım olduğu için, Windows tarafından onaylanmadığı için virüs olarak algılanması normaldir. Ve bu videoyu beş altı gün sonradan izliyorsan yapma fixlenmiştir, yani çalışmaz. Bilginiz olsun. Öncelikle şunları söyleyelim. Eğer ki hiç ban yemek istemiyorsunuz, bizim sitemize geliyorsunuz, ömer dmn nokta com sitemize asla ve asla ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Şöyle bir karanlık mod yapalım. Sağ köşede C S hizmetleri bulunmaktadır. Ve bansız hile bölümümüz vardır. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Yaklaşık yirmi beş bin kullanıcı ve üzeri kullanıcı hilemizi kullanıyor ve asla ve asla kimse bu zamana kadar V A C ban yememiştir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de bizim sitemizden bansız bir şekilde hile satın alabilirsiniz. Sizlere indirme linkini açıklama kısmında bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabilir. Sizlere indirme linklerini Telegram grubumuzdan vereceğiz. Google açıyorsunuz, Telegram yazıyorsunuz ve linke ulaşabilir ve indirebilirsiniz. Peki indirdik diyelim. Eğer indirdiğiniz klasörle böyle kitap şeklinde olmuyorsa lütfen Google'a rar indir yazarak rar'ı indirip kurunuz. Sizin de indirdiğiniz klasörler, WinRAR'lar, arşivler, RAR'lar, zipler böyle kitap şeklinde olacaktır. Bu arada şunu unutmayın. Çalıştıra başla tarafına Windows güvenliği diyorsunuz. Virüs ve tehdit koruması ayarlarında ayarları yönet deyip buradaki tiklerin hepsini kapatıyorsunuz. Yoksa hile çalışmaz çünkü virüs olarak algılanması normaldir. Yapmanız gerekenler çok basit. Buna sağ tıklayıp WinRAR diyorsunuz ve klasöre ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. Ben buraya çıkart diyorum. İçinden bir adet klasör çıkıyor. Niye C S bir, C S iki diye adlandırmıştım. İki tane hile verecektim sizlere fakat bir tane vereceğim. Çünkü bu efsane, diğerine siktirdim, boş ver. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Arka planda çalışması lazım. Bunu da çift tıklayıp açalım. Oyunumuz arka planda açılırken buradaki exe'ye çift tıklayıp açıyoruz ve böyle bir yükleme meydana geliyor. Evet, menü geldi. Menü I N S insert insert tuşu ile çalışır. Bilginiz olsun. Eğer ki laptop kullanıyorsanız F N artı I N S tuşuna basınız. Normal bilgisayar, klavyeli bilgisayar kullanıyorsanız I N S insert insert nasıl okuyorsanız, nasıl yazıyorsa ona basıyorsunuz. Menü gelip gidiyor, gelip gidiyor. Şöyle ayarlayabilirsiniz. Gelip gidiyor. Evet, buradan hemen eğitim tekrarla diyelim ve eğitime girelim. Dediğimiz gibi bedava hileler bize ait değildir. Bilginiz olsun. Riskleri vardır. Haberiniz olsun. I N S tuşuna bastım. E S C yapayım çünkü mouse'u kontrol edemezsiniz. E S P'leri açtım. Alayını açtım.
Heat mehat ne varsa aç gitsin ya. Şu, şunu line'ı bırak. Line, line'ı sevmiyorum abi hilelerde. Alttan çünkü, çünkü çubuk geçiyor. Üstten çubuk geçiyor. Sevmiyorum. Şunları aç gitsin. Buradan renkleri ayarlayabilirsin. Aim bölümü vardır. Aim bölümünde aim bot F O V. F O V'u da arttıralım. Daireyi yuvarla. Ondan sonra aim'ler kalsın. Head kafa olabilir. Aim hotkey boş ver. Trigger bot player recoil ve shift'e basınca, yani buradan da ayarlayabiliyorsun. Ben shift'e basınca otomatik bir şekilde ateş edecek. Mist'te ne varmış? Bunny hop varmış. Güzel. Anti flash varmış. Flash görmüyorsun. Boş ver bunu. Bunlar tamam. Config'de save'leyebiliyorsun. Ayarlarını I N S'ye bastık. E S C yapacağım tekrardan. Evet. Gördüğünüz gibi. Aha. Shift'e basacağım. Headshot. Bir daha. Oğlum ne oldu lan hile? Arada headshot. <laughs> Sadece shift'e basıyorum. Çünkü ben shift'e göre ayarladım. Bilginiz olsun. Oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur. Adam gözükmüyor. Dur. Bak bir şey, bir, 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 bir şey oldu, bir şey oldu. Hemen böyle E S C, E S P. Buradan abi çok <laughs> şey açtık bence. Ya bence yani şöyle bir kapatayım. Ee, şunları da kapatayım, boş ver. Gitsin E S P'den sadece bunlar kal. Player name boş ver. Weapon, L, skeleton. Skeleton açık kalsın. Kafa da açık kalsın. Aa gördüm galiba. Şunu E yapayım. Dur. Heh, bunu aldım. Evet heh. Çok açmışız abi, abartıyoruz yani bazen. Bence böyle ideal. Bak bak zıplıyor, bak bak zıplıyor zıplıyor geliyor. Dur bakayım bunny hop diye yapalım. Ben de zıplayabiliyordum. Oğlum bunny hop nerede? Çalışmıyor mu lan yoksa? I N S, E S C, Mix, Bunny Hop, Bunny Hop, Anti Flash, Anti Flash açmışız. Hemen bir daha. Yok, Bunny Hop çalışmıyor. Olur. Bedava sonuçta bu. Ama onun haricinde Valek evet çalışıyor. Çok abartırsanız gördüğünüz gibi bazen duvardan gözüküyor, bazen gidiyor. Kafa karıştırabilir. Şimdi aim'de de aim çok hoşuma gitti. Head yani headshot. Kafayı seçtiğimiz için kafaya atıyor. Round'u nasıl kaybettik lan? Tüh. Şöyle göstereceğim size. Hemen buradan bir e, bakalım ne alabiliriz. Hadi bunu alayım ya. Şu an keleş alamıyorum. Bu silahla mouse'u ellemeden dümdüz gideceğim ve sadece shift'e basacağım ve göreceksiniz neler olacak. Adamları gördük. Hemen elimi kaldırdım. Shift, shift, shift vur. Hmm. Çok kötü bir gecikme oldu, dur. Tekrar, tekrar, tekrar. Allah belanı vermesin. Bir daha, bir daha vur. Yani, yani. Ama daha demin çok iyiydi tabancayla. Vur. F O mu çok büyük acaba? F O büyük olabilir. E S C, I N S, aim. F O çok büyük be. E, smoothing aim sensitivity. Kaysın anasını satayım ya. Bakayım olacak mı? <laughs> Şimdi dur bakayım, vurma lan botlarıma. Bekle. Ha bunu aldım gitti.
Evet. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.